Selamlar beyler. Bugün sizlerle birlikte nasıl SonOyuncu indirebileceğinizi göstereceğim. Yani bunu bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama yine de çekeyim dedim. Direkt SonOyuncu indir yazıyorsunuz. Sonra buradan geliyorsunuz, tıklıyorsunuz. Böyle ekran çıkabilir. Burada biraz bekleyeceğiz. Evet, geldi ekranımız. Buradan Windows için indir diyebiliyorsunuz veyahut da Windows alternatif diyebiliyorsunuz. Peki farkı ne diye sorarsanız da Windows için indir seçeneğinde yeni bir launcher yaptılar ve bu biraz FPS'ini düşürebilir. Yani ben öyle düşünüyorum. Windows alternatifte ise FPS'iniz daha yüksek olacaktır. Eğer bilgisayarınız çok iyi değilse, sisteminiz çok iyi değilse Windows alternatifi indirmenizi öneririm. Bu şekilde tıklıyoruz. Sonra Drive'a atıyor size. Buradan indir diyorsunuz. Yine de indir diyorsunuz. Ve indirme alanı geliyor. Şöyle masa üstüne bir yere kaydet diyorsunuz. Yani bunu daha çok FPS alacaksınız. Ben öyle yani kendim denedim ve bunu ortaya çıktı yani. Bu şekilde indirdikten sonra sonuncuyu açıyorsunuz. Orada şifre bölümü var. Şifrenizde buradan yeni hesap açaraktan sonucunun kendi sitesinden yeni hesap açıp oynayabilirsiniz. Şimdiden iyi oyunlar. Hoşça kalın beyler diyorum. Uzun süredir video gelmiyordu. İşte video. Bay bay.